Özen TV'den merhaba. Şimdi VEXO ENZO motosiklet montunun tanıtımı ile beraberiz. VEXO ENZO motosiklet deri montu rahat ve şık yapısıyla dikkat çeken bir model. ENZO modeli %100 koyun derisinden yapılmış ve üzerindeki fileli yapısı sayesinde hava alabilen bir yapı sunmakta. Mont sıcak ve soğuk havalarda kullanılmak üzere tasarlanmış bir model. Sıcak havalarda iç kısmındaki termal işliği fermuarlı yapısı ile kolayca çıkartarak montun fileli yapısı sayesinde serin bir sürüş elde edebilirsiniz. Montun koruma kısmında omuzlarda ve dirseklerde İtalyan Betac markasının CE onaylı ve EN1621 sertifikalı çıkarılabilir korumaları, sırt kısmında ise sırt korumanızı takabilmeniz adına bir cep bulunmakta. Dilerseniz bu kısma da Betac sırt koruması alarak kullanım sağlayabilirsiniz. ENZO montun ön kapama sistemine baktığımızda ise rüzgar dirençli YKK bir fermuarın kullanıldığını görmekteyiz. Hemen alt kısmında ise rüzgarı kesmesi adına ek bir katman ve yaka kısmında iki kademeli yaka çıtı da yer almakta. Montu üstünüze göre daha sıkı ayarlayabilmek ve rüzgar girişini minimuma indirmeniz adına bel ve kol bölgesinde iki kademeli çıtlar bulunmakta. Yine kol bölgesinde eldiveninizi daha rahat giyebilmeniz adına fermuarlı bir kısım da bulunmakta. Depolama kısmına baktığımızda ise ön kısımda 2 adet fermuarlı cep, termal kısmın iç kısmında ise 1 adet fermuarsız geniş cep, termal kısmın altında ise 2 adet fermuarlı ve 1 adet fermuarsız cep yer almakta. ENZO modelinin arka kısmına baktığımızda ise arka bel kısmının ön kısma göre daha uzun olduğunu görmekteyiz. Bu sayede motorunuzun üstüne eğildiğiniz durumlarda belinizin açılmasını engellemekte. Yine bu bel kısmının hemen üstünde ise bir adet reflektif şerit de kullanılmış. Bu sayede gece sürüşlerinizde diğer sürücülerin sizi daha rahat fark etmesini sağlayarak daha güvenli bir sürüş sunmakta. VEXO ENZO deri mont şık ve dayanıklı yapısıyla motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.